Bodrum'a Gelelim YouTube kanalından herkese merhabalar. Şimdi size muhteşem bir projeden sesleniyorum. Daha önce buranın inşaat halindeyken çekimlerini yapmıştım. Şimdi proje bitti, teslime hazır. Teslimler de yapıldı. Gerçekten gözlerime inanamadım yani, acayip değişmiş. Şu an ortak havuzun sosyal tesisini oradan orayı da görebileceğimiz bir konumdayız. Burası köşe bir iki artı bir. Şimdi öncelikle size burayı tanıtacağım. Sonrasında proje hakkında yukarıdan bilgi vereceğiz. üç artı bir bahçe dubleksleri havuzlu, havuzsuz ve bunun gibi iki artı birler mevcut projenin içerisinde. Şimdi burası Gündoğan Koyu. Gördüğünüz gibi dehşet bir manzara var. Yani bilmiyorum size ne kadar yansıyor ama muhteşem bir deniz manzarasına sahip bir proje. Projenin yüzde sekseninde çok güzel bir manzara var. Burası sosyal alan. Şimdi burada Anıl Bey bize projenin e, detayları konusunda destek verecek ve bölgeyi biraz size tanıtacağız. E, merhaba Anıl Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Şimdi projemiz Gündoğan Koyu'nun hemen yanında, zaten koy burada. Burayı bulunduğu konumu bize bir tarif eder misiniz, anlatır mısınız?
Gündoğan merkeze çok yakınız. Ee, araçla yaklaşık iki dakikalık bir mesafedeyiz. Ee, toplam yedi blok, yirmi sekiz adet daireden oluşan yeni bitmiş sıfır, iskana alınmış, e, mülkiyet tapulu, elektriği suyu bağlanmış, her şeye hazır bir projedeyiz. iki artı bir ve üç artı bir daire tipimiz var. Toplam iki adet daire tipi var.
Evet, aşağıda dört blok var gördüğüm kadarıyla. Yukarıda üç blok, doğru mu?
Aynen öyle. dörde üç, toplam yedi blok, dörder daireden toplam yirmi sekiz daire. Şöyle aşağıyı gösterirsek eğer, şöyle köşelerde de şurada gördüğünüz ve burada gördüğünüz gibi dört tane müstakil havuzlu üç artı bir dublekslerimiz var. Aradakiler şuradan yandan böyle belki görebileceğiz. E, aradaki üç artı birler e, havuzsuz. E, ama havuzlu seçeneğimiz de var şu an halihazırda satışta iki tane kalan.
Evet, bahçelerde bu şekilde.
Şimdi burada Gündoğan'da e, bu manzarada özellikle şöyle komple vadiye bir bakarsanız e, çok büyük alan kalmadı. Son zaten iki tane yer var. Bu karşısı Tahincioğlu'nun yeni projesi.
Hı hı.
E, zaten şu an satıştalar. E, İzleyenler onlara da ulaşıp fiyatları vesairelere teslim tarihlerini sorabilirler. Bir de videonun en başında sağ tarafta dediğimiz o kırk bir villalık dediğimiz büyük yer var.
Evet.
Onun dışında şöyle baktığınız zaman zaten çok büyük bir alan kalmadı. E, Gündoğan piyasasına göre burası hem metrekarede hem de manzarada çok avantajlıdır hala. Ee, yaklaşık altı ay oldu satışa başlayalı. Hala e, çok e, piyasaya göre iyidir rakamlar.
Yani ben inanıyorum ki buraya gelip ziyaret edersiniz ve piyasayı test ettiyseniz nerede ne kadar var?
Beğenmeme ihtimalimiz yok.
Şu an biz iki artı bir bir seçenekteyiz. Bu iki artı bir dairelerden kaç tane var?
Bu iki artı birlerden şu an üç tane kaldı.
üç tane var. Şimdi gördüğünüz gibi inanılmaz bir teras var burada. Burası köşe bir daire. Bu köşe daire seçeneklerinden sadece bir tane kaldı bildiğim kadarıyla.
Evet, bir tane.
Geri kalanları ara daireler. Fakat
Ama aynı, yani şu köşeye kadar şuradan böyle, böyle bir dönersen evet.
yani manzara, manzara gerçekten şöyle. Diğer ara dairelerde de. Yani şu açıyı düşünebilirsiniz. Böyle görüyor.
Toplam yirmi yirmi iki metrekare bir balkon alanı var. Zaten çok yeterli. Bir tanesi için sadece çok fazla buradaki şey, e, şu an elimizde bulunan stoklardan ama Diğerleri de çok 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 yeterli.
Bu iki artı birler bu teras alanı hariç olarak altmış altı metrekare net alana sahip.
altmış altı net.
Şimdi ben size buranın salonunu gösteriyorum. Salon ve mutfak alanını gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyorum. Burada bir ortak banyo tuvaletimiz var. Bu iki tane odaya da burası hitap ediyor ama genişçe güzel bir banyo. Derli toplu. Burası bir odamız. Dışarıya açılan bir penceresi var.
İkinci oda yan tarafta.
İkinci odamız burada. Evet. Şimdi sosyal alandan biraz bahsedelim. Ya da şu içerideki ankastrelerden falan da olabilir.
Teslim listesi şu an bu teslime hazır bir daire.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi fırın, ocak, davlumbaz. Belki içeriden de gösteririz sonra. Ee, bulaşık makinesi Ankastre hepsi Franke marka. Ee, hem iki artı birlerde hem üç artı birlerde yerden ısıtma sistemi var. Ee, ısı pompasını dahil değil ama sistem hazır. Makineye gelip takıyorsunuz. Ee, kışın da yaşamaya uygun.
Yani burada gelirken bir buzdolabı alıyor, çamaşır bulaşık makinesi alıyor, klimaları alıyor. Bir de ha bulaşık var, tamam.
Bulaşık almıyor, bulaşık var.
Ee,
Buzdolabı, çamaşır makinesi, kışın yaşayacaklarsa ısı pompası ve bütün odalarda ve yaşam alanında e, multi sisteme de uygun klima sistemi var.
hı hı.
Klima alacaklar bir de.
Gayet güzel. Ortak alanı biraz anlatalım şuradan. İzlemeye devam edin. üç artı bir dubleks seçeneğini mutlaka izleyin. Çok güzel bir seçenek. Yani belki villa almaya gücünüz yetmiyorsa burayı villa gibi değerlendirebilirsiniz.
Evet, o özellikle
Gerçekten çok hoş.
şu anki Bodrum şartlarında müstakil villa gibi olan müstakil havuzlu bir üç artı bir dubleks.
Şimdi burası ortak havuz alanımız.
Şu an o ortak havuzu görüyorsunuz.
Şurası. iki yüz metrekareydi yanlış hatırlamıyorsam.
iki yüz yirmi metrekare bir ortak havuzumuz var.
Hı hı.
Sol tarafta spor salonumuz var, o kapalı olan.
Şu alan spor salonu. Evet.
Hem yeşil çim alan hem de e, seramik alan, güneşlenme alanımız var. Daha yeni bitti proje. Şemsiyelerimiz, şezlonglarımız siparişi verildi. Henüz gelmedi. Gelecek kısa bir süre içinde.
Tabii onlar geldiği zaman burayı işte şezlong, şemsiyelerle hayal edebilirsiniz.
Onu biraz hayal etmemiz lazım.
Ve buradaki esinti, tatlı bir meltem esintisi var. Deniz manzarası var. Burada güneşlendiğinizde inanın böyle kavrulmadan esmerleşip yanabilirsiniz. Gayet güzel. Şurası yönetim bölümü.
Hemen alt tarafında evet, şu an satış ofisi olarak kullandığımız yer. Orası yönetim ofisi ve orada e, sitenin işte havuz için kafeteryası olarak kullanılacak. Yönetim kuruldu bu arada. Aidatlar belirlendi. E, bahçeler e, üç artı birler için hepsi bir e, kendi kendine işlendi.
Otopark alanlarından bahsedeyim. Öndeki dört tane blok, şu aşağıda on beş metre genişliğinde bir yol var. Oraya yana paralel şekilde e, park alanları çizilip üstü kapatılacak. Şimdi ben şimdi dışarıda size üst kata ait olan e, çardağı göstereceğim. Şu alan da projeye ait. Şurası çocuk oyun alanına çevrilecek. O en son tarafa da burada e, konaklaması gereken hizmetlilerin, yani bahçe ve havuz bakımlarınızı yapacak olan kişilerin konaklayacağı bir iki artı bir e, müştemilat yapılacak siteye ait.
Şurada asansörümüz var gördüğünüz gibi.
İki tane asansör var.
Yani bir burada var, bir üst katta var.
Bir de solda var.
Ee, bunların konmasının sebebi şu. Birincisi alt kattan arabanızı park ettiğiniz zaman birinci kota çıkmanız için. İkincisi de oradan çıktıktan sonra bir asansöre daha binip ortak alana, yani havuz alanına rahat bir şekilde çıkmanız için sadece merdiven olarak şuraya çıkacaksınız aslında.
Evet, en alttan havuza gelmek için şu gördüğünüz merdivene çıkıyorsun sadece.
Evet. Onun dışındakileri asansörle kat ediyorsunuz. Gayet güzel dizayn edilmiş, akıllıca tasarlanmış. Dış cephe vesaire bunların görüntüsü gayetten güzel. Yalıtımı da gayet iyi. Dışarıda bir musluk konmuş, bahçenin şey, e, buranın rahat temizlenip yıkanabilmesi için giderleri de mevcut. Gayet düşünerek tasarlanmış, temiz, derli toplu bir yer. Şimdi gelin hep beraber hem buranın, yani üst kotun otopark alanını size göstereceğim. Sonrasında bir üç artı bir dubleks havuzlu havuz seçenekleri ziyaret ediyor olacağız. Ve orada size binanın girişini de tarif edeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi, evet şimdi gördüğünüz gibi otopark alanındayız üst kotun. Burada gördüğünüz gibi bir çardak yapılmış ya da kapı, güneşlik diyebiliriz.
Güneş, güneş tentesi araçlar için.
Park yerlerini, araçları korumak için aynısından aşağıya da yapılacak.
Aşağıda yapılacak aynısı.
Buradaki alan da gayet geniş, kullanışlı gördüğünüz gibi. Şimdi burada ben izah etmek istediğim bir şey var. Şimdi alt kattaki dublekslerin şöyle bahçeye buradan girişleri de var. İsterseniz buradan kapı yapıp ana girişi buraya koyabilirsiniz. Bu da ne demek oluyor? Ee, ailenizde bir yürüme zorluğu olan, bir sakatlığı olan veyahut da yaşlı birinin bulunduğu durumlarda burayı kullanarak direkt içeri giriş, yatak odalarına giriş yapabilirsiniz.
Site güvenliğimiz var zaten.
Site güvenliği mevcut. Burası da normal girişimiz, standart. Burada birinci katta dubleksin ilk katına, yani üst katına giriş var. Sonra demin girdiğimiz gibi bir üst kata çıkıyoruz ve şeye iki artı bire giriş yapmış oluyoruz. Şimdi buradan devam edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Soldakine bakalım istersen.
on altı basamak çıktıktan sonra dairenize ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bu gezeceğimiz daire üç artı bir dubleksin üst katı. Burası toplamda yüz altmış metrekare net kapalı alana sahip, balkonlar hariç. Genişçe büyüklükte bir salon ve mutfak alanımız var. Ayrıca burada bir de misafir tuvaletimiz bulunuyor. Burası da yerden ısıtma gibi özelliklere sahip. Burada verilen ürünler de diğer tarafla aynı. Üçlü ankastre setiniz veriliyor. Burada bir ada mutfak var. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Buraya da fırını konumlandırılmış. Gayet güzel balkonumuz var, teras alanımız. Buradaki manzara da bu şekilde size gösterebilirim. Gördüğünüz gibi çok sessiz, sakin, e, huzurlu bir noktada ve serin en güzeli. Hava şu an kırk derece olmasına rağmen burada çok rahatız.
Bu bulunduğumuz seçenekten burada sekiz tane var. Yani e, arada kalan üç artı birler bunlar. Bunların yüz yüz elli metrekare civarında bahçe payları var. Buranın şöyle L şeklinde devam ediyor. Gördüğünüz gibi demin gösterdiğim otopark alanına çıkıyor. Bir de bunun yanında bir üç artı bir daha var. Onun üç yüz metrekare bahçesi, altmış metrekarelikte bir havuzu var. Şimdi bir de müstakil kendine ait havuzu var.
Evet, müstakil, kendine ait.
Oraya da gireceğiz. Burası ile orası iki dubleks seçeneğinden birer tane göstermiş oluyoruz size.
İstersen yan tarafa geçelim. Oradan odaları görelim.
Evet, şimdi direkt ikinci dubleks seçeneğe geçiyoruz. Diğer açıdan denize baktığı için orayı da bir görmenizi istiyoruz. Bunlar kapılar karşılıklı. Buradan iki artı bire çıkış oluyor. Şu sol tarafta gördüğünüz gibi bir manzarası var. Doğa manzarası kapıdan girdiğinizde.
Nasıl açık zaten?
Bu salon metrekaresi yapısı yan tarafla aynı. Burada da balkonun bu köşesinde durduğunuzda, yani yemek masanızı vesairenizi buraya koyduğunuzda yine burada bir gayet güzel deniz manzaranız bulunuyor. Fakat bunun avantajı ne? Bunun en büyük avantajı bahçe tabii ki. Burada gördüğünüz gibi çok büyük bir kendinize müstakil havuzunuz mevcut.
Villa gibi.
Ya bir villa gibi düşünebilirsiniz buranın özelliklerini. Belki bu kadar metrekare bile alamayabilirsiniz böyle bir manzarada.
E, tabii. Nette artık bu, bu, bu villaların fiyatları belli.
Yani açık konuşayım, bu özelliklere sahip bir villanın fiyatları bunun iki katı civarında. Yarı fiyatına villa özellikli bir daire, ay bir e, dubleks alabilirsiniz. Bu da bir avantaj olarak görüyorum ben. Bu arada bir
Mutfak yine aynı. Fırın, ocak, davlumbaz. O set teslim ediliyor.
aynı setler burada da var. Ben şimdi buradan aşağı doğru iniyorum. Evet, şimdi alt kata iniyoruz. Bu alt katta e, mermerlerin olduğu yerde bir değişiklik yapılacak. Şu köşe alanlar tamamı doldurulmamış. Bunlar komple değişip köşeye kadar yerleştirilecek.
Değişiyor onların hepsi, evet.
Alt kata doğru devam ediyoruz. Size de bir konuda sitem etmek istiyorum. Ee, birçok projeden duyduğum kadarıyla satın alma yapan müşterilerin yüzde ellisi belki de benim videolarımı izleyerek satın alma yaptığını söylemiş. Sağ olun, teşekkür ederim ilginiz için. Fakat <laughs> benim videolarımdan etkilenip başka emlak ofisleriyle görüşmeniz beni üzüyor gerçekten. Sizden rica ediyorum. Eğer benim videomdan etkilenip bir yere karar veriyorsanız benimle iletişime geçmeniz ve tekrardan izlediğiniz, ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi burası ebeveyn yatak odası bence.
Evet, ebeveyn banyolu yatak odası burası.
Gayet geniş, güzel bir oda ve direkt havuza ve bahçeye açılıyor. Burada gördüğünüz gibi kendine ait bir banyo tuvaleti mevcut ve şuraya e, jacuzzi belki konabilir. Gayet güzel, şık.
Belki değil, konabilir. Konuldu.
Yani daha önce konulmuş.
<laughs> Evet, aha, evet.
<laughs> Evet, şimdi Bu üç yüz metrekare bahçesi olan dubleks içindeyiz. Şurayı şöyle çekmek istiyorum. Evet. Havuz altmış metrekare, ciddi büyüklükte. Bazı sitelerin kendi ortak havuzları bu büyüklükte. Yani burada hani yüzme sporuyla da ilgilenen, sabahları ben kalkıyorum biraz yüzüyorum gibi düşünceleri olan kişiler için de çok uygun. Ufakçana bir havuz değil. Hani git gel yüzüp spor yapabileceğiniz bir pozisyonda olduğunu düşünüyorum. Bunun aynısından bir tane de alt katta var. Onun da bahçesini ben size şimdi yukarıdan gösteriyorum.
Şu aradan görebiliriz onu.
Evet, bir de bu aşağıdaki dubleks var. Gördüğünüz gibi çok benzer yapıda. Fakat bu biraz daha büyük gözüküyor benim gözüme. Şu havuz mesafesinden anlaşılacağı üzere. Bu şekilde. Size şimdi bir tane iki artı bir gösterdik. Ee, iki tane de dubleks gösterdik. Bu dublekslerin birbirinden farkı. Biri havuz köşe, bahçeli.
Diğer odaları da görelim istersen.
Ee, diğer odaları gezmedik mi?
<laughs> Bu iki, bu ikinci çekimimiz olduğu için.
<laughs> Ya bir çekim komple çöp oldu. <laughs> O yüzden tekrar çekiyoruz.
<laughs>
Biraz hızlı oldu. Kusura bakmayın. Yoksa
Aralardan o diye ilk çekimden de koyarsın aslında.
evet, oradan da güzel şeyler çıkarsa koyabilirim.
O direkt bölgeden bahsettiğimiz şeyi falan bence koy, bilgilensin insanlar, takipçiler.
Doğru. Şimdi dublekslerin alt katları birbiriyle aynı. Sadece simetri farkı var. Şimdi bu bir odasıydı. Bu ikinci odası. Bu da bahçeye açılıyor. Gördüğünüz gibi. Burada bir ebeveyn banyosu mevcut değil. Burası ortak banyo tuvalet. Diğer kalan iki oda burayı kullanacak. Şu merdivenin altındaki boşluğu da değerlendirebilirsiniz bu arada.
Burası da aslında
Bu aslında metrekare olarak en büyük oda.
en büyüğü, evet.
Ee, salon hariç. E, fakat bunda ebeveyn banyosu yok. Bu da bahçeye açılıyor. Bu şekilde bir üç artı bir, yüz altmış metrekare net kapalı alanı var. Yani tahmin ediyorum kırk metrekare falan da. E, bunun terası kaç metrekareydi? Pardon, yirmi iki metrekareydi.
Balkon yirmi yirmi iki metrekare. Ee, bahçe burada üç yüz iki yüz seksen civarı. Ee, havuzda tam altmış metrekare. Ne kadar görüntü çıkıyor bilmiyorum tabii ama.
Bayağı büyük bir havuz.
Evet.
Bayağı büyük. Gayet güzel. Bu, bu buranın fiyatları için benimle iletişime geçebilirsiniz. Ee, WhatsApp numaram videonun altında bulunuyor. Buradan yedi yirmi dört bana yazabilirsiniz. Yalnız yazarken bu projeyle ilgili olduğunu anlatmak için bana ekran görüntüsü, link gönderirseniz çok iyi olur. Ee, fiyatları ve tüm detayları bu şekilde öğrenebilirsiniz. Veyahut da arayabilirsiniz, siz bilirsiniz. Nasıl rahat ederseniz. Proje hakkında merak ettiğiniz, bizim anlatmadığımız şeyler olursa sorursanız cevaplamaya çalışırım. Veyahut da başka açılardan çekim isterseniz o çekimleri de gelip sizin için yapıp sizlere iletebilirim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Sağlıkla kalın. Umarım herkes hayalinde kavuşmak istediği villaya bir an önce kavuşur ya da eve. Gayet güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Fiyat performans olarak iyi. Gündoğan'da güzel bir yer.
Memnun kaldığınızı umuyorum. Görüşmek dileğiyle. Sağ olun Anıl Bey. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
<laughs>